Ve onayla dedikten sonra gördüğünüz gibi başarıyla kullandı. 25 lira eklendi. Yeni bakiyeniz 25 lira arkadaşlar. Bedava bir şekilde 25 liralık bedava Google Play kodunu aldığını görebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde anladım değil mi arkadaşlar? Ve bu arkadaşlar ödemeler yani bu kadar basit bir şekilde kodumu aldım. Şu anda benim güncel bakiyem 25 liralık Google Play kodum var arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bedava bir şekilde nasıl Google Play kodu alırsınız, bugün sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten efsane bir tane uygulama buldum. Sizler bu uygulama sayesinde kolay bir şekilde, basit bir şekilde, bedava bir şekilde Google Play kodu alabileceksiniz. Bu videoyu izleyen herkes eli boş olarak dönmeyecek. Google Play kodunu alıp dönecek. Peki nasıl? İşte nasıl olduğunu merak ediyorsanız bu videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin ve ben ne yapıyorsam aynısını yapın. Bir de arkadaşlar bilgi bölüştükçe artan bir hazinedir. Bu hazineden mahrum kalmaması için bu kanalı eşinize, dostunuza, akrabanıza paylaşın. Onlar da gelsin. Onlar da Ferhat Yörtürk'ün kanalına abone olsun. Ferhat Yörtürk'ün kanalını izlesin. Bir de arkadaşlar benim videolarımı dikkatli bir şekilde izlemiyorsunuz. Sonra gidiyor diyorsunuz ki ya bu adam yalan söylüyor. Ya kardeşim, beni dikkatli bir şekilde dinlemezsen, ben ne yapıyorsam yapmasan tabi dersin yalan. Çünkü daha bir şey anlamamışsın, yapmamışsın. O yüzden gelip direkt ben yargılayıp infaz etmeyin arkadaşlar. İlk önce bir yapın, deneyin. Eğer olmuyorsa bizim Telegram sohbet gruplarımız var. Gidin Telegram'a Ferhat Yörtürk yazın, kanal var. Altında da bir Ferhat Yörtürk sohbeti var. Gelin oraya derdinizi anlatın. Biz de o derdinize derman bulalım. O yüzden arkadaşlar hemen bizi yani kesip atmayın. Bizlere siz de arkadaşlar anlayış gösterin. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken, şu anda izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmında sizlere uygulama linkini verdim. Hemen ya da arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar açıyorsunuz. Açtıktan sonra sen belki çoğu kişi biliyordur. Açtıktan sonra diyor ki hesaba bağlı, cep telefonunda giriş yap veya kaldır diyor arkadaşlar. Bakalım ben şu telefonumda indirmiş miyim? İndirmemişim. Hemen arkadaşlar yapmamız gereken, buraya geldikten sonra Apple ile bağlan ya da Google ile bağlan ya da Facebook ile bağlan. Buradan biriyle bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra arkadaşlar ben hemen bir girişimi yapayım. Arkadaşlar ne yaptık? Şu anda hesabımızı Facebook üzerinden bağlandık ve uygulamanın içerisine geldik. Arkadaşlar para kazanacağımız, pardon para diyorum, Google Play kodu kazanacağımız uygulama bu. Adım para arkadaşlar. Adım atarak Google Play kodu kazanacağız. Peki burada nasıl olacak? Arkadaşlar izleyeceğiz, ödül alacağız. Davet edeceğiz, ödül alacağız. Takip edeceğiz, ödül alacağız. 30 dakika boyunca adım atacağız, sürekli yürüyeceğiz.
Para alacağız arkadaşlar. Olay bu. Peki biz bunu ne yapacağız? Nasıl para kazanacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada adımlar var. Burada adımlar atıyorsunuz. Mesela günlük diyelim 1000 tane adım attınız. Telefon sürekli sayıyor arkadaşlar. Saydıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bu adımlarınızı paraya basıyorsunuz. Dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Bu adımlarınızı paranıza dönüştürüyorsunuz. Paranıza dönüştürdükten sonra bakın burada arkadaşlar paranız oluşuyor. Şurada paranızı oluşturduktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda mesela benim adımlarım 964. Tabi bu adımlar telefonun adımlarına da bağlı. Buradan hemen geliyorum. Bakın burada sağlık var. Sağlığa basıyorum. Gördüğünüz gibi hani günlük attığım adım 964 ya. Uygulamada bunu tespit ediyor. Diyor kardeşim sen bugün 964 adım atmışsın. 964 adımında çeviriyorsunuz arkadaşlar. 10 kuruş falan yapıyor. Böyle böyle yaparak arkadaşlar para kazanacaksınız. Tabi burada bu uygulamanın en çok para kazanma yöntemi ise davet etme. Arkadaşlar sizlere şu an ilk verdiğim uygulamaya geldiğinizde eğer sizde davet kodu isterse sizlere açıklama kısmında kendi davet kodumu yani bırakacağım. Oradan BOOK GIJR kodunu girin arkadaşlar. Zaten ben bunu vereceğim. Oradan kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Girdikten sonra sizlere 1000 adım geliyor. Bana da 1000 adım geliyor. Direkt ben 1000 adımla başlamış oluyorsunuz. Peki biz burada adımlarımızı yaptık, biriktirdik. Gelelim konumuza arkadaşlar. Nasıl bedava Google Play kodu alacağız? Arkadaşlar Google Play kodu almak için de buradan hemen alışverişe basıyoruz. Burada ondan hariç bir sürü şey var arkadaşlar. Bakın bunların hepsini alabiliyoruz. Tabii bizim işimize Google Play kodu yarıyor. Şimdi gelin sizin huzurunuzda Google Play kodumuzu almaya. Arkadaşlar ben bunun için benim adım parada çok param olmadığı için ben Veysel'den rica ettim. Veysel sayesinde kodumuzu aldık. Şimdi gelin kanıtlı bir şekilde arkadaşlar gerçekten ödeme yapıyor mu, kodu veriyor mu vermiyor mu diye teyit edelim. Hemen burada uygulamayı açtık arkadaşlar. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi bizim şu anda tamı tamına yukarıda bakıyorsunuz değil mi? 128 adım paramız varmış arkadaşlar. Tabii siz görmeyebilirsiniz. Ben burayı keserim gerçi. Buradan bakın 9008 adımımız varmış. Peki gelelim biz bunu hemen Play Store'a kodu almak için hemen mağazaya basıyoruz ve buradan Google Play kodu seçiyoruz. Google Play kodunu seçtikten sonra arkadaşlar burada diyor ki Google Play işte nasıl kullanılır falan filan diyor. Buradan satın al diyorum. Satın al dedikten sonra arkadaşlar tebrikler, adımlarını ödemeni yaptın ve arkadaşlar Google Play kodumuzu aldık. Google Play kodumuzu aldıktan sonra şu anda arkadaşlar kodumuz elimize ulaştı ya. Kodumuz diyor ki arkadaşlar şurada mesaj atıyor bizlere, diyor ki kodunuz bakın hediye kodunuzun 24 saat içinde buraya geleceğinizi bizlere bildiriyor arkadaşlar. Kodumuz geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi kod burada. Gerçekten de arkadaşlar Google Play kodumuzu aldık. Şimdi gelin hep beraber bu kodumuzu kullanmaya arkadaşlar. Hemen şuradaki koda basıyorum arkadaşlar. Veysel zaten bana atmış. Buradan komple çıkıyorum. Çıktıktan sonra Play Store'yi açıyorum. Ve Play Store'yi açtıktan sonra buradan hemen hesabıma basıp buradan ödemeler ve abonelikler diyorum. Buradan hediye kodunu kullan diyorum. Ve hediye kodunu kullan dedikten sonra arkadaşlar kod girin çıktı önüme. Hemen az önce uygulamadan kazanmış olduğum bedava bir şekilde kodumu yapıştırıyorum ve kod kullan diyorum arkadaşlar. Kod kullan dedikten sonra Ferhat 47 işte hesabınıza 25 TL eklemek üzeresiniz. Onayla diyorum arkadaşlar ve onayla dedikten sonra gördüğünüz gibi başarıyla kullandı. 25 lira eklendi. Yeni bakiyeniz 25 lira arkadaşlar. Bedava bir şekilde 25 liralık bedava Google Play kodunu aldığını görebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde anladım diyeyim arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar ödemeler yani bu kadar basit bir şekilde kodum aldım. Şu anda benim güncel bakiyem 25 liralık Google Play kodum var arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Arkadaşlar bunu şu anda herkes yapıyor. Siz de gidin adım atarak bu Google Play kodu kazanın arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.